Kiraz ve erik. Ellerim tombik tombik, kirlenince çok komik. Kirli eller sevilmez, güzelliği görülmez. Ellerim tombik tombik, kirlenince çok komik. Kirli eller sevilmez, güzelliği görülmez. Saçlarım bakım ister, hele dişler, hele dişler. Kirlenmesin kulaklar, uzamasın tırnaklar. Saçlarım bakım ister, hele dişler, hele dişler. Kirlenmesin kulaklar, uzamasın tırnaklar. Çok koşup da terleme, soğuk sulardan içme. Sonra hasta olursun, koşup da doktoru bulursun. Çok koşup da terleme, soğuk sulardan içme. Sonra hasta olursun, koşup da doktoru bulursun. Doktor gelir odana, iğne yapar popona. Ay ay diye bağırma, koşup da anneni çağırma. Doktor gelir odana, iğne yapar popona. Ay ay diye bağırma, koşup da anneni çağırma. Baba parmak, baba parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Anne parmak, anne parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Abi parmak, abi parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Abla parmak, abla parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Kardeş parmak, kardeş parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Hala parmak, hala parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Teyze parmak, teyze parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Amca parmak, amca parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Dayı parmak, dayı parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Kuzen parmak, kuzen parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Ben çalışkan çiftçiyim, sebze meyve ekerim. Gel birlikte bakalım, havuçları sayalım. Ben çalışkan çiftçiyim, sebze meyve ekerim. Gel birlikte bakalım, havuçları sayalım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ben çalışkan çiftçiyim, sebze meyve ekerim. Gel birlikte bakalım, karpuzları sayalım. Ben çalışkan çiftçiyim, sebze meyve ekerim. Gel birlikte bakalım, karpuzları sayalım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ben çalışkan çiftçiyim, sebze meyve ekerim. Gel birlikte bakalım, mısırları sayalım. Ben çalışkan çiftçiyim, sebze meyve ekerim. Gel birlikte bakalım, mısırları sayalım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ben çalışkan çiftçiyim, sebze meyve ekerim. Gel birlikte bakalım, elmaları sayalım. Ben çalışkan çiftçiyim, sebze meyve ekerim. Gel birlikte bakalım, elmaları sayalım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Benim adım üçgendir, üç kenarım var benim. Gel birlikte sayalım. Bir, iki, üç. Benim adım üçgendir, üç kenarım var benim. Gel birlikte sayalım. Bir, iki, üç. Benim adım karedir, dört kenarım var benim. Gel Sayalım. Bir, iki, üç, dört. Benim adım karedir. Dört kenarım var benim. Gel birlikte sayalım. Bir, iki, üç, dört. Benim adım dikdörtgen. Dört kenarım var benim. Gel birlikte sayalım. Bir, iki, üç, dört. Benim adım dikdörtgen. Kareden farklıyım ben. İki uzun, iki kısa çizgilerimle. Benim adım beşgendir. Beş kenarım var benim. Gel birlikte sayalım. Bir, iki, üç, dört, beş. Benim adım beşgendir. Beş kenarım var benim. Gel birlikte sayalım. Bir, iki, üç, dört, beş. Benim adım daire, hiç kenarım yok benim. Bazen gökte güneşim, bazen topa benzerim. Benim adım daire, hiç kenarım yok benim. Bazen gökte güneşim, bazen topa benzerim. Bak bak bak, trende vagon var. Say say say, trende kaç vagon var? Bak bak bak, trende vagon var. Say say say, trende kaç vagon var? Trende var bir vagon. Bir, bir vagon. Bak bak bak, trende vagonlar var. Say say say, trende kaç vagon var? Bak bak bak, trende vagonlar var. Say say say, trende kaç vagon var? Trende var iki vagon. Bir, iki vagon. Bir, iki. Bak bak bak, trende vagonlar var. Say say say, trende kaç vagon var? Bak bak bak, trende vagonlar var. Say say say, trende kaç vagon var? Trende var üç vagon. Bir, iki, üç vagon. Bir, iki, üç. Bak bak bak, trende vagonlar var. Say say say, trende kaç vagon var? Bak bak bak, trende vagonlar var. Say say say, trende kaç vagon var? Trende var dört vagon. Bir, iki, üç, dört. Bir, iki, üç, dört vagon. Bak bak bak, trende vagonlar var. Say say say, trende kaç vagon var? Bak bak bak, trende vagonlar var. Say say say, trende kaç vagon var? Trende var beş vagon. Bir, iki, üç, dört, beş vagon. Bir, iki, üç, dört, beş.